Bugün size balık burcu erkeklerinden bahsedeceğim. Evet, yine su burcu. Duygu. <laughs> Yengeçten sonra balık burcu kafasına girmek için, <laughs> yani benim için çok zor oldu. <laughs> O kafayı nasıl kendileri yaşıyor ben de merak ediyorum. <laughs> Balık burcu gerçekten iyi insanlar. Ama biz burada iyi kötü diye ayırmıyoruz. Biz ilişki içerisinde, yani kadın erkek ilişkisi olarak ben değerlendiriyorum. Yani bir balık burcuyla birlikteyseniz, bu sevgiliniz olabilir, eşiniz olabilir. Yani oradaki durumu anlatmaya çalışıyorum ben. Tabii yükselen burcu önemli. Yani burcu balıktır, yükseleni farklıdır. O zaman işler değişebilir. Eğer şanslıysanız <laughs> yükseleni farklıdır. Ama kişi e, ateş burcudur, toprak burcudur ya da hava. Yükseleni de balıksa <laughs> o zaman da balıktır yani. O kişi de balıktır. Şimdi balık burcu erkekleri hakikaten iyiler. Merhametliler. Yani e, empati özellikleri var. E, bir yengeç gibi değiller. Yengeç kurnazdır ama balık burcu gerçekten e, zekidir. E, merhametlidir. Öyle intikam alayım derdi yoktur. Yalnızca işte sizinle ilgili bir problem yaşıyorsa, bir güvensizlik yaşıyorsa duvarlarını örer, kendini korumaya alır ve iletişimini keser. Yani balık burcunun böyle bir şeyi var. Hani kalkıp sizinle bir şeye girmez yani. Böyle intikam alayım, canını acıtayım. Böyle bir tavrı yoktur balık burcunun. Yani daha kalitelidir. Yengeç burçlarına göre. Yengeçle değerlendiriyorum. Çünkü yengeç de su burcu. Birbirlerine çok benzerler ama arada böyle farklılık vardır. Ee, onun dışında balık burçlarının bir hayal dünyası vardır. Onların gerçekleri hayalleridir. Siz değilsiniz. Onların bir hayal dünyası var. O hayal dünyasında yaşarlar. Siz onların hayal dünyasını keşfettiyseniz ya da tahmin ettiyseniz ya da yani bingo derim. Ama onu da kimse yapamaz. Yani kimse kimsenin hayal dünyasını bilemez. Hele bir balık burcununkini hiç bilemezsiniz. Yani çünkü muhteşem yani. Okyanus, derya, deniz. Yani onların hayal dünyasını ben tanımlayamam açıkçası. O yüzden balık burcu Çok zor bir burç yani. Çok iyi dinleyicidirler. Sizi çok iyi dinlerler. Yani arkadaş olarak, kanka olarak <laughs> muhteşem. Sevgilisi olarak da güzel. Yani iyi dinlerler sizi. Ee, ve yanınızda olurlar. Hani gerçekten onlarla iletişim e, kurmak e, kolay ama e, çok nazik davranmanız lazım. Çok naif davranmanız lazım. Yani onlara cümle kurarken dikkat edeceksiniz. Yani şakalaşırken bile onun hani e, hoşuna gitmeyen bir şey, bir cümle kurduğunuzda, alındığında siz onun neye alındığını bilemezsiniz. O küser, aramaz. Ee, zaten genel tavırlarında da öyle. Hani e, Balık burcu ilişki içerisinde ya da ilişkiye hani flört aşamasında bile sürekli sizden bekler. Onu aramanızı bekler. Yani onlar şöyle bir şeyleri var. Kendileri öyle peşinizde falan koşmazlar. Siz arayacaksınız, siz soracaksınız. Sürekli istikrarlı bir şekilde onlara hani o güveni vereceksiniz. Ben seni seviyorum, ben senden hoşlanıyorum, ben sana aşığım. Yani bunu karşı tarafa, bir balık burcu erkeğine, bir kadın olarak bunu e, vermezseniz zaten ilişki başlayamıyor bile. Hani karşı taraf siz, yani sizden böyle emin olacak. Yani onların bütün arayışı zaten böyle bir adanmışlık isterler sizden. Hani kendinizi ona ne kadar adayacaksınız? Neleri feda edeceksiniz? Nereye kadar hani tolerasyonunuzu, hani kendini ona adayacaksın. Yani balık burcu ilgi, sevgi, yani sürekli o olacak hayatınızda. Ve e, e, kalkıp da hani görüştük, sabah ondan günaydın mesajı bekleyeyim, işte aramasını bekleyeyim, öyle bir şey yapmayın. Siz atın mesajı da siz atın, arayın. Nasıl olduğunu sorun. Çok özlediğinizi <laughs> söyleyin. Yani sürekli sizden beklerler. Ee, onların böyle bir tavırları var. Yani ben bir balık burcu flörtüm oldu. Yani gerçekten flört edip etmediğini bile anlayamıyorsun ki. Sürekli sen arayacaksın, sürekli sen soracaksın. E, arayıp sormayınca da karşı taraf da arayıp sormuyor. Ne oluyor? Zaten <laughs> bitti diyorsun. <laughs> Saçma sapan yani.
Bana göre öyle. Hani bir ateş burcu kadınıysanız ya da yani su burcu değilseniz bir balık burcunu da anlamanız zor olacak yine. Yine gel, orada takılırız yani. Ee, hiçbir şekilde hani peşinizden koşmasını beklemeyin. Koşmuyorlar. <laughs> Duruyorlar. Ama sizin ilginizi, alakanızı böyle hissederlerse, emin olurlarsa evet, orada ilişkide başlama olasılığı var. O yüzden bir balık burcuyla ben ilişki yaşayamadım açıkçası. Çünkü benim öyle bir erkeğe hani ilk aşamasında, en azından o flört aşamasında, tanışma aşamasında öyle ko- ko- koşma gibi bir şeyim yok yani. Özelliğim yok. O yüzden balık burcuyla yani iliş, ilişki yaşama gibi bir şeyin olmuyor. Yengeç yine biraz koşuyor yani. Balık hiç öyle bir durumu yok. Hani balıkta böyle duruyor. Sen koşacaksın ama ondan sonrasını <laughs> belki gelir. Balık burçları ketumlar ya. Hani gerçekten ketumlar. Ee, kırılganlar, küserler. Yani onlarla konuşurken çok dikkat etmen lazım. Detaycıdırlar. Ee, onların yani sezgileri evet yüksek, empattırlar. Yani empati kurabiliyorlar. Gerçekten üzgün olduğunuzda bunu anlıyorlar. Gerçekten hani sizin şeyi var yani bir empati kurma özellikleri var. Yani ben su burçları arasında en beğendiğim balık açıkçası. Yani balıklar çok daha hani merhametli ve iyi insanlar yani. Hani arkadaş olarak da partner eş olarak da gerçekten size güvendiklerinde, gerçekten sizin tutkunuzu, çabanızı gördüğünde bunun karşılığında verirler balık burçları. Ama dediğim gibi hayal dünyasında yaşıyorlar. Yani sizin onların hayallerini hani bilebilmeniz mümkün değil. Ve kendi alanlarına, kendi özel alanlarına, kişisel alanlarına çok hani özen gösterirler. Siz onların alanına giremezsiniz. Girmeye çalışırsanız da yine orada bir duvarla e, karşılaşırsınız. Çünkü balık burçları özgürlüklerine de düşkündür. Rahatlarına düşkündür. O yüzden genelde e, kendi işlerini kurarlar yani. E, bireysel çalışmayı severler.
Balık burcu erkeklerinin öyle bir şeyi de var, yönleri de var. Ailelerine çok düşkündürler. Annelerine çok düşkündürler. Yani onlarla bir ilişki yaşıyorsanız ya da evlenmeyi düşünüyorsanız aileleriyle de evleneceksiniz. Yani e, mümkün değil. Onlar için aile ve anneleri e, çok önemlidir. Yani bu genelde su burçlarının hepsinde öyle. Ama balık burcu anneye, e, annelerine çok düşkündürler. Güvensizdirler, şüphecidirler. Hani sürekli bir irdeleme şeyleri vardır. O konuda yapılacak hiçbir şey yok. Hani onların hani kimseye güvenleri yoktur. Çok zor birine güvenirler. Ve e, iletişim konusunda da e, evet çok güzel dinlerler, sohbet, muhabbet çok güzel ama e, kendilerinin ne istediğini, kendilerinin hani ne istediğini sana söylemezler yani. Onunla ilgili bir problemleri var. Ya işte ben bu konuda rahatsızım, senin bu huyunu sevmedim, işte şunu şöyle yapalım. Kesinlikle yok. Hani senin anlamanı mı beklerler? Senin düşünmeni, senin empati kurmanı isterler. Yani dediğim gibi adanmışlık, yani bir balık erkeği sizden ona kendinizi adamanızı ister. Nasıl ki çocuğunuza kendinizi adıyorsunuz. Kesinlikle balık burcu erkeğinde benim yani gözlemlediğim kadarıyla bir adanmışlık istiyorlar. Yani hayatında siz ona kendinizi adayacaksınız. Yani on ne ister, nasıl mutlu olur, ne düşünüyor. Yani her şeyini düşüneceksiniz. Bir balık burcu erkeğinin sizden istediği bu. Yani bunu bir de bir tutkuya dönüştüreceksiniz. Yani en büyük tutkunuz olacak. En büyük tutkun benim balık erkeğim. <laughs> Ben balık erkeğimi nasıl mutlu edebilirim olacak. Yani çünkü ona ispatlayacaksın ya. Hani ona o olan sevgini, işte aşkını, her şeyini hani ona ispatlamak için de ne yapacaksın? Bu işi aşkla yapacaksın işte, tutkuyla, aşkla, istikrarlı bir şekilde bir balık burcunu bir kere ikna etmen lazım. Çünkü balık burcu erkeği sorumluluk almayı sevmez. Çünkü şey yani onun için sorumluluk almak demek yani büyük bir risktir. Çünkü senin sorumluluğunu al- alması demek Yani onlar için iş yükü mü oluyor, ne oluyorsa bir kadının sorumluluğunu almak, bir kadına hani ciddi bir ilişki onlarla kurmak onlar için hani büyük bir risktir, büyük bir kumardır. Ondan dolayı balık burcu erkeği yani evliliğe en çok, yani en zor ikna olan burçlardan biri balık burcu erkeğidir. Yani onların işte dediğim gibi bir tutkuyla, aşkla onu yani istikrarlı bir şekilde ona kendini adayacaksın. Bak işini, gücünü, her şeyini bırakacaksın. Sen balık burcuna bunu ispat edeceksin. İşte her gününü, yarın ben ne yapayım balık burcu erkeğini <laughs> nasıl hani şey yapayım, işte arayayım, işte mesaj atayım, şiir yazayım, şarkı göndereyim, iş yerine gideyim, işte şunu yapayım, bunu yapayım. Yani sürekli bu, bu yani balık burcu erkeğinin senden beklentisi budur. Çok gizemlidirler. Böyle gizemli gizemli şeyleri var. Yani çünkü kendini açmıyor zaten. Kendini anlatmıyor. Ne istediğini söylemiyor. Yani ilişki içerisinde beklentisini söylemiyor. Yani beklentisi nedir? İşte dediklerim yani. Aşkla, tutkuyla e, ne yapacaksın? Onlara yani ikna edeceksin. Ha, ikna olacak mı? O da işte senin de yaptığın bir kumar. Yapacaksın yapacaksın ne olacak? Hadi bakalım. İstikrarlı bir şekilde aşkla ben balık burcunu ikna ettim. <laughs> Adadım kendimi. İşimi gücümü bıraktım. Her şeyimi bıraktım. Tek amacım balık burcunu işte elimde tutmak, ikna etmek. Ya bu mudur ya? Hani <laughs> nasıl bir şey bu? Bir insanlık yani bu gerçekten işleri çok zor. Yani böyle bir kadın var mıdır? Vardır, kesin vardır. Var, öyle kadınlar da var. Ama balık burcu gidip o kadını da beğenmiyor. Yani çok var e, adanmışlık hissiyle e, hareket eden kadınlar da var. Ama balık burcu gider en zor kadını, hani kendi hayatında güçlü, e, zor kadın, işini, gücünü, her şeyini, hani hiçbir ona sorumluluk vermeyeceksin. Senin sorumluluğunu almaktan korkuyor ya. E, böyle bir kadına zaten hani ilgide duyuyorlar. Yoksa hani çok da kendine yani ona adayacak kadın bulabilir ama o kadını da istemiyor. Yani su burçlarının böyle bir şeyi var. Gider güçlü, kendini yetiştirmiş, işte azimli, hayatını hani bir şekilde e, organize eden, yöneten kadına giderler, aşık olurlar. Ama kalkıp bir güvensizlik, ay acaba seviyor mu beni, sevmiyor mu, acaba bu mu, şu mu, hani o, o onu da böyle sürekli seni kurcalar, sürekli böyle şüpheci, kurcalama. Hayatları böyle geçiyor ya bu adamların. Ben anlamadım yani. Nasıl zor, zor bir hayatları var yani.
Gerçekten yani su burçlarında, balık burcu da dahi, yani birlikteyseniz e, yani onların zaten e, psikolog denetiminde ilişki yaşaması lazım arkadaşlar. Ama ilişki sonunda e, siz öyle bir hale geliyorsunuz ki yani e, psikolog psikolog geziyorsunuz. Gerçekten hani e, hiçbir şekilde su burçlarıyla e, yani çok zor. Bir hayat geçirmek çok zor. Ketumlar, içlerine atıyorlar, kendi kendilerini üzüyorlar. E onlar üzülüyor, sen ikide bir soruyor, ne oldu, bir problem mi var? Hani dün gece hiçbir şey yoktu, bir bakıyorsun yani sabahında bir tripler. E ne oldu? Ne oldu yani? Hani geceden sabaha ne oldu? Ama ne oldu bilmiyoruz yani. Anlatmıyor da. Hadi anladın ne olduğunu. <laughs> Açıklama yapsan zaten sürekli sen yanlış anlamışsındır. Sürekli sen yanlış anlıyorsun onları. Yani senin onları doğru anlama gibi bir şeyin yok. Ha, hakikaten de anlayamıyorsun ki. Yani sürekli yanlış anlıyoruz. Biz sürekli yani bir balık burcuna dersin ki bu böyle böyle böyleydi dersin, şey der. E sen yanlış anladın Mehtapçığım. Ya neyini yanlış anladım? Ben gayet de hani doğru anladım <laughs> ama nedense yanlış anladım. Aslında çok da farkındalar. Yaptıklarının çok farkındalar. Yani birazcık kaçak dövüşüyorlar. Balık burçlarının e, aslında çok farkındalar. E, kaçak dövüşürler. Yani korkaklıktır bu. Sorumluluk almamaktır. E, hani e, çok kaba bir şekilde ben eleştirmek istemiyorum. Hani evet. E, ama gerçekten e, artık hani bu balık burçlarının kendine dönüp ya evet ben gerçekten hayal dünyasında yaşıyorum, başka bir boyutta yaşıyorum ama gerçek dünyada hani böyle bir şey yok deyip kendi kendilerine oturup bir eleştirmeleri lazım bir şey yani görmüyorlar. Onlara göre işte onlar çok iyiler, çok merhametliler, çok dürüstler, çok yardımseverler. E, çok değil yani. Hani bu, bu böyle bir şey yok. Siz kendi kendinize de acı çektiriyorsunuz. Yani kendileri üzülüyor. Zaten e, onlarla birlikte olanlar evet bir kabul eden. Hani gerçekten artık bakıyorsun e, çünkü bazı kadınlarda, hani bu benim için de geçerli, İlişkiyi başarı olarak da değerlendirdiğimiz için şimdi böyle bir erkek tipinde balık erkeği e, ne yapıyorsun? E, Şimdi zor. Ha diyorsun, tamam. Eyvallah ediyorsun. Tamam diyorsun. İşte kelimene dikkat ediyorsun. Tamam mimiğine dikkat ediyorsun. Ona yani artık sen sen olmaktan çıkıyorsun. Diyorsun ki aa işte balık burcu erkeği böyle böyle böyle. Tamam ben de böyle böyle yapayım. Tamam güzel. Yani naif davranıyorsun, kibar davranıyorsun, onu yapıyorsun, bunu yapıyorsun ama yine bir sonuca varamıyorsun. Günün sonunda yani o zaten kafasında bir hayal dünyası olduğu için muhakkak bir şey bulacak. Çünkü onun hani e, kafasında zaten e, var hani seninle ilgili bir şeyi var yani. Senin yani gerçekten işini gücünü her şeyini kendini bırakıp büyük bir aşkla tutkuyla balık burcunun hani böyle adayacaksın kendini. Eğer gerçekten e, bunu yapabiliyorsan e, o ilişkiye gir. Güzel bir şey. Adanmışlık çok hoş yani. Düşünsene kendini adıyorsun birine. O da bunun artık kanaat getiriyor. Senin onu kendine <laughs> adadığına. Tamam diyor bu kadın diyor bana kendini adıyor. E, tamam ben bunu alayım. Hani ilişki şeyi o. Yani ilişki bakış açıları öyle yani. Bu normal mi bilmiyorum. Yani balık burcunun beklentisi bu. Bir de balık burcu e, yani şeyler sürekli bir e, motivasyona ihtiyaç duyarlar. Çünkü enerjileri de düşüktür. Böyle hani nasıl söyleyeyim? Hani böyle bir şeyi şimdi konuşurlar. Derler ki bunu yapacağım, şunu yapacağım. Şöyle bir şey anlatırlar. Ama üç dört saat sonra bunu yapamayacağına hani kanaat getirip vazgeçerler. Sürekli yani siz balık burcu bir eşiniz, sevgiliniz varsa bir yaşam koçu edasında sürekli onları motive edeceksiniz. Böyle aşkım sen yaparsın, sen paşasın, sen şusun, busun. Sürekli onu motive edeceksin. Sürekli motive edeceksin. Sürekli onun enerjisini yükselteceksin. Yani hiçbir şekilde onlar yoksa bir işe başlamaları da zor. Diyorum ya ilişkide de ilişkiye başlamaları zor. Zaten evlilik onlar için çok uzak. Çünkü bunlar hepsi sorumluluk. Çünkü onun yani sizi çok seviyordur. Ama bir hafta sonra ne olacağını o da bilmiyor yani. Duygu durumları sürekli değişiyor. Duygu durumları sürekli değişiyor. Yani bu kişilerin hani e, her zaman hani günü gününe uymuyor. Bir buluşuyorsun. Allah aşkım, aşkı kuşku gibisin. Allah Allah diyorsun ki bu adam bana çok aşık yani. Hayatta ölse beni bırakmaz. Ertesi gün sırra kadem basabilir. Yani balık bu. Yani bir toprak burcu gibi değiller. Bir boğa değil bunlar. Bir oğlak burcu değil.
Başa, yani Başak Burcu değiller. Su burçlarının kafası çok fa- farklı. Yani çünkü sen e, toprak burcuyla birlikteysen bilirsin yani üç aşağı beş yukarı. Çünkü adamlar akılla hani yürütebiliyorlar ilişkiyi. Sana aşıktır ama yine de akılla yürütüyordur. Ama su burçları sana aşık bile olsa akılla yürütmüyor olayı. Olayı sezgisel, hayal dünyasında hani kafaları farklı, dünyaları farklı, boyutları farklı. Hani evet su burçlarıyla kendi aralarında e, anlaşırlar çünkü kafalar aynı ya. Ama işte su burcu erkekleri, balık burcu erkeği işte su burcu bir kadında da herhalde kendilerini görüyorlar. Ne oluyor? Ters tepiyor. Çünkü katlanamıyor ki, kendi gibi birine katlanamıyor. Ne yapıyor? Gidiyor farklı bir <laughs> burçgiller ailesine. <laughs> Oradan da kafa göz yaralanarak çıkıyorlar. Yani balık burcuyla e, uzun birlikteliklerde e, çok yorucu. Çok yorucu ilişkiler, çok yoran ilişkiler. Yani e, gerçekten onları anlamak, onlara uyum sağlamak, onlara işte adanmışlık ne demek arkadaşlar? İnsan çocuğuna bile yani kendini adıyorsun ama yani o senin kendi hani doğurduğuna hani yapıyorsun bunu ama hani şimdi eşine, sevgiline, ha bir de yani gerek yokken niye böyle bir şeye gireyim yani? Hani niye öyle bir tribe giriyoruz? Niye öyle bir şeyi üstleniyoruz? Ve sonucunda da hani desem ki evet arkadaşlar siz kendinize adasanız hani yüzde yüz garantili bir mutluluk var. Öyle bir şey de yok. Onlar çünkü sürekli içine atacak. Sürekli, sürekli sizi yanlış anlayacaklar. O yüzden öyle bir şeye girmeyin. Yani e, hiçbir şekilde sonuç alamayacaksınız. Yani balık burcu erkeği evet hani zaten otuzlu otuz beş yaşlardan sonra yükselen burcu özelliği gösteriyorlar. Tamam evler falan doğum haritası önemli. Ama ve lakin yani balık, hani balık deyince aklına hani onu yersin gibi düşünüyorsun. Ya balık ya işte çok hassaslar, duygusallar, ben onu hallederim. Ben işte elimde oynatırım. Öyle bir şey yok. Su burçları, balık burcu kalkıp sen elinde parmağında oynatamazsın. Hani bunu da denemeyin. Çünkü bunlar zaten hisleriyle hareket eden adamlar ve zeki de adamlar. Bunları kimse parmağında oynatamıyor.
Kalkıp bu, bu yola da girersen zaten adamlar hissediyorlar bunu. Onlar hani gerçekten sizin iyi niyetinizin olup olmadığını da hissediyorlar. Ve zaten kendilerine bir kalkan oluşturuyorlar. Kendilerini hemen bir şey yapıyorlar yani. <laughs> Geri adım atıyorlar. Zaten onlara ulaşamazsınız. O şekilde de ulaşamazsınız. Aa evet gerçekten ben seviyorum, aşığım, balık burcu hayatımda olsun istiyorum diyorsan da gerçekten kendinizi yetiştirin. Uslubunuza e, dikkat edin. Hani kendi hani kendi kendinizi yetiştirdikçe, kendi kendinizi dönüştürdükçe ve zaten dediğim gibi balık burcu hani çok iyi bir gözlemcidir. Ee, sizi izler. Uzaktan da olsa izler. Ee, tartar, ölçer. Hani onların böyle bir şeyi de var. Ee, çok çalışmanız lazım ya. Bunları hani mutlu etmek için evet çok çalışmanız lazım. Balık burcunu mutlu etmek e, zor. Ama frekansınız tuttuysa, enerjileriniz tuttuysa e, bir şey diyemem, bilemem. E, adayın kendinizi. <laughs> Adanmışlık, hani adanmışlık hissi. Ee, onun dışında söylemediğim bir şey var mı? Nasıl kadınlardan hoşlanırlar? Evet, neşeli kadınlardan hoşlanırlar. Özgüveni yüksek olan kadınlardan, böyle hani gerçekten güçlü kadınlara aşık olurlar. Bakımlı, onun dışında e, ilgili kadınlar, hani sürekli de ilgi vereceğiniz kadınlardan. Yani sürekli arayacaksınız, soracaksınız, ondan beklemeyeceksiniz. Siz yapacaksınız. E yapın, ne olacak? Zaten yani su burçları dişil özelliğinde, hani yapacak bir şey yok. Arayın, sorun, mesaj atın, şiir yazın. Yani gece uyurken biraz düşünün, işte ben yarın balık burcunu nasıl mutlu ederim? Ha böyle yani böyle bir hayat istiyorsanız gidin olun birlikte. Çok yakışıklı da olurlar balık burcu erkekler. Çekicidirler, yakışıklıdırlar, bakımlıdırlar, tarzları var. Yani <laughs> her kadının rüyası <laughs> Zetina dikiş makinesi gibi balık burcu erkeği. Yani balık burcuyla aşk yaşamak işte okyanusta yüzmek gibidir. Anlat anlat bitmez. Ama adanmışlık olacak işte. Sen de adayacaksın kendini. Her şeyin bir bedeli var. Balık burcuyla aşk yaşamak istiyorsan o bedeli öde, ne olacak? Ne olacak? <laughs> Olan olacak. <laughs> Sonradan artık terapilere bekleriz. Terapiye alırız yani. Aslında balık burçları da balık, yengeç, akrep psikolog eşliğinde ilişki yaşarlarsa inanın kadınları çok mutlu ederler. <laughs> Yani Çünkü zaten kadınların ilişkide istediği şey naiflik, işte kibar, ilgili bir erkek isterler. Ama tabii işte bu su burçları birazcık hani bunu hani ilişkiyi hani yürütmek için gerçekten eğitim mi alsınlar, <laughs> seans mı alsınlar? Yani kişisel gelişim olarak kendilerini çok yetiştirirlerse aslında herkesin hayalindeki erkek modeline ulaşacaklar. Ama maalesef, maalesef böyle bir durumda olmuyor. <laughs> Hayal kırıklığı. <laughs> Hayal kırıklığına uğruyoruz. Ama kendi alanlarını en iyi koruyan erkeklerden biri balık burcu erkeğidir. Kendi özgürlüklerine düşkündürler. Yani. Bu kadar. Balık burcu böyle. Ben balık burçlarına <laughs> pirana diyorum ya. Ömür törpüsü. <laughs> Balığın da biliyorsunuz çeşitleri var. <laughs> Köpek balığı, balina, pirana. Yani artık sizin balık burcu erkeğiniz hangisi bilemiyorum. <laughs> Hiçbir fikrim yok. Ee, balık burcu güzel. Çok iyi insanlar. Ben çok seviyorum. Balık burcu bir tane erkek arkadaşım var. Tanıdığım tek balık burcu erkeği o herhalde. Çok balık burcu tanıdığım kimse yoktur. Gerçekten çok merhametliler, çok iyi dinlerler. Ben böyle <laughs> her şey olduğumda onunla dertleşmeyi severim. Güzel dertleşmeyi. Yani onlardan çok iyi dost olur, çok iyi kanka olur. Gerçekten sizi dinlerler, sizi hissederler, size yardımcı olurlar. Kötü gününüzde arayın hemen, yani ilgilenirler size. Anında derdinizi çözmeye çalışırlar ve hiçbir beklentileri de olmaz. Gerçekten iyi dostlar. Ama biz burada